Telefon çalıyor. Acil durum. Acil durum. Acil durum. Acil durum. <laughs> Acil durum. Acil durum. Acil durum. Acil durum. Ne oldu Ryder? Bu seferki görevimiz bütün hayvanlar yaramış ve neredeyse su altında kalacaklar. Bu görev bizim ihtiyacımız olan. E, hayvanlar yüzmeyi biliyormuş ama yaralandıkları için yüzemezlermiş. Pekala. Herkes ara. Sky. Sky. Sky nerede Sky burada. <laughs> Pekala Ryder. Bu köpekcik uçmaya hazır. Hazırlar. Diğerleri nerede? Diğerleri de geliyorlar. Hadi araçlarınız hazır. Sizi bekliyor çocuklar. Pau Petrol. <laughs> Hadi, hadi, hadi. <laughs> ben Chase, ben Zuma. <laughs> ben robot köpek. <laughs> ben Sky <laughs> ve ben uçmaya hazırım. Başka Gülbey çoktan olay <laughs> yana gitmiş arkadaşlar. Bizi bekliyor. <laughs> Ben de istediği gibi. Hayvanları yukarıdan görebiliyorum arkadaşlar. Ama marşur gelmedi. Anne marşur geldi. Marşur orada ayağının orada. Hadi çocuklar. E nerede kaldınız? Gibi, bas. <gülüyor> <gülüyor> bu Bu, bu, bu Rakiydi. Raki. Rocky. Bence <laughs> sen suları <laughs> çöp arabanla çekebilirsin. Ne dersin? Em, o kadar yer yok ve bunu yapabilecek kişi tek <laughs> Zuma. Hadi Zuma o zaman. Daha su gelmedi bile. Su, su gelmedi mi? Hipopotamlar yağmur gerek yok şimdi onlar eliniz altında yüzebilirler. Suda durabilirler evet. Pekala şimdi ne Ama yapacağız Ryder? Ryder ne yapacağız? Tek gereken şey bu hayvanları. Evet. Yani bir yere götürmek. Yeni bir hayvanat bahçesine mi yani? Yeni yeni hayvanat bahçesi yok. Buradaki hayvanat bahçesi hayvanat bahçesi. Madem o zaman bunu, ne yapacağız? Bunları Afrika'ya götürmemiz gerek. Ne? Afrika. Ama biz sadece Papa petrol ekibiyiz. Nasıl bunu, bu kadar hayvanı Afrika'ya götürelim? Başka ha. bir yolu olmalı. Evet taşımıyor <laughs> ormanı. Herkes bir hayvan seçsin ve gitsin Afrika'ya. Tamam ama bizim sayımız yetmez Ryder. Bir daha düşün lütfen. Tek tek taşısak. Yine yetişemeyiz. Git gel çok uzun sürer. Benim başka bir fikrim var. Hepsini ormana götürelim. Ne dersin? Ormana uğraşabilir Çünkü orman çok yakın buraya. Ormana su ulaşsa bile yerler toprak suyu çeker. Bir şey olmaz. O zaman da çok ağaç olur. Hayvanlar ürünlerini göremez. Görür. Göremez. Yani o kadar çok su geldi diye bir sürü ağaç mı çıkar yerden? Ha. Ağaçları biz dikeriz ama. Gerçek. Onlar kendi kendine çıkmaz. Çıkar. Bunlar ilaçlar. Bence yamıyorum. şu tabanı getir, onlar orası orman olsun, ormana götürelim hayvanları. Tamam. Şurada. Herkes. Bak arkanda. Herkes ormana götür. Tamam. Son onlar herkes. bizim konuşmamızı anlamayacaklarına göre şöyle yapalım. Ben yukarıdan onları bu tarafa yönlendireyim. Yönlendiremezsin. Bir tek. Şey At edelim. kaçmaya başladı bile. Ya anne öyle değil. Tehlikeli sandık açıyor anneciğim. Tehlikeli hem tehlikeli hayvanları bir tek bunu yaptırabilir. Bence hepsini yaptırabiliriz. Ya ben de su hepsi... kayağımı açayım. Gerçekten hepsini yaptıramazsınız. Pardon sorularım. Ryder denemekten bir zarar gelmez. Hem birlikten kuvvet doğar öyle değil mi? Evet ama gerçekten böyle bütün yapamazsınız. Hepimiz, bütün hepimiz o tarafa gidelim. Ya Ve arabaları çalıştıralım. Biz etkileri yapabilirsiniz. Arabaları çalışsın. Zaten bir, bir, iki tanesi oradan gelirse onlar da o tarafa gider. Tamam mı? Hadi bakalım. Koşuyorlar. Ya anne. Koşun. Bak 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 bak. Bakın köpek korkmuş at. Bulut. Doğru yeri buldu. Doğru yolu buldu at. Hadi diğerlerini de. Bak bak. Ben de asker götürüyorum. Pat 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 pat. Askar misettim. Askar misettim ormana. Hipopotam bile geldi. Ne oldu Aa, robot köpek? Robot köpek bozuldu. Bozuldu mu? Bir şey olmaz çocuklar. Ben Başkan Goodway. Robot köpeğinizi yaptırırım. Yeter ki hayvanları kurtaralım. Çok çok az hayvan kaldı arkadaşlar. Biraz daha araçlarımızı şöyle hareket ettirsek Gerek yok. Hey robot köpekçik tamir bile oldu. Yeni hayvanları bile getirdi. Aslan dikkat et. Babot bebek. Bakın hemen hemen her hayvan geldi. Olamaz. Bir tane fil ve kaplanı unuttuk. O kaplan değil. Çita. Çitayı unuttuk. Rider. Rider ben Zuma. Orada bir tane kaplan. O oh, Pardon çita ve e, fil unutuldu. Ne yapacağız şimdi? Ne? Onları da sanırım Makine ben götürmemiz gerek. Peki Robot köpek hepsini at Allah. Sizi bekliyoruz. robot köpek. Bravo. Pau Petrol ekibi. sesi herkes. Yine gü günü kurtardı. Teşekkürler çocuklar. Başkan Goodway olarak hepinize bugünü tatil ilan ediyorum. Anne şimdi de